Çift terapisi, birbirleriyle anlaşmazlık yaşayan, problemleri olan çiftlerle gerçekleşen psikolojik bir danışmanlık biçimidir. Eşlerden birinin ya da ikisinin mutsuz olma durumunda ilişki içinde uzaklaşma, çatışma olması halinde çift terapisine başvurulabilir. Ve çiftlerden biri bireysel bir ayrılık kararı almışsa ve her tür soruna karşın eşler ilişkiyi devam ettirmek istiyorsa çift terapisi yararlı olacaktır. Çift terapisi nedir?
İnsanları daha uyumlu birlikteliğini sağlamak için yardımcı olmak amacıyla yapılan bir terapi.
Anlaşamayan eşlerin eee, durumlarını düzeltmek için doktor gözetiminde ailesini kurtarmak için yaptığı bir şey.
Çift terapisi hangi durumlarda gereklidir?
Mutlaka geçimsizlik durumlarında, yani anlaşma için, yani evliliği yürütmek için o durumlarda oluyor.
Özel ilişkilerinde, birbirleriyle olan ilişkilerinde, manevi, fiziki, her türlü.
Huzursuzluk olup geçinemezlerse eee, bir kurtarmak amacıyla evliliği giderler.
Çift terapisi eşler arasındaki sorunları çözer mi?
Yani makul iki eş olursa çözülür. Yani anlaşmaya niyetleri varsa eğer çözülür bence.
Eğer iyi bir terapist bulunursa kesinlikle.
Çözer herhalde.
Ayrılmak istemeyen ve sorunlarını çözmeye çalışan çiftlerin karşısındakini değiştirmeden kendi duygu ve düşüncelerini ifade edebilmesi çift terapisinin en önemli yararıdır. Çiftlerin aralarındaki problemleri birlikte çözmek için terapiye birlikte katılmaları gerekmektedir. Çift terapisi nasıl yapılır? Çift terapisinin bireysel terapiden farkları nelerdir? Sorunun çözümü için nasıl yöntemler kullanılır? Çift terapisi ne kadar sürer? Merak ettiğiniz her şey şimdi Medyada Sağlık'ta.
Evet efendim, ailenin huzuru, mutluluğu, her şey burada başlar. Burada problem çıktığı zaman da bir destek almakta fayda vardır. Bu konuştuğumuz hemen her konuda var. Şimdi biz bugün çift terapisi diye konuşuyoruz ama çift terapisinden kasıt acaba e, yani bu aile terapisinin bir parçası mı? Çünkü <laughs> aile terapisi dediğiniz zaman geçen gün bir köşe yazısını okudum. Yani buna kediniz, köpeğiniz bile dahildir aile terapisine diyorlar. Yani o denli e, kapsamlı bir şey. Çift terapisi, çiftlerden birisi bu terapiyi almak istemezse ne yapılır? Hangi hallerde gerekir? Hatta boşanma halinde bile gerekir mi? Bütün bunları bir konuşalım çift terapisini. Popüler konulardan birisi, tıpkı pozitif psikoloji gibi. O da yeni konulardan biri. Çift terapisi de öyle diye düşünüyorum. Aslında sandığımız kadar yeni mi? Düşündüğümüz gibi, onu da bilmiyorum. Öğrenelim.
Yok ama mesela şeyde klasik Türk terapisi. Sen git tedavi ol gel.
<laughs> Sen bir görün, gel.
Çift, ha, sen bir görün gel bakalım.
Bana, ben de sorun yok. Öbürü de öyle diyor.
Ha, ha, tamam işte tamam.
Ne yapacağız? Psikoloğu mu eve getireceğiz ya da terapisti mi eve getireceğiz?
İşte Türk tipi e, psikoterapi böyle olur.
Yani
Şimdi o doğrusunu öğrenelim.
evet, doğrusunu öğrenelim efendim. Ee, Cigdem Demirsoy, uzman klinik psikologumuz geliyor hemen. Hoş geldiniz. Çiğdem Hanım bizim kök hücreyi de dikkatle dinledi.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun. Ben şey dedim biraz, hani dedim ki bu pozitif e, psikoloji gibi bir şey. Neden? Hani onu da yeni konuştuk. Yani yeni kavramlar bunlar.
Hı hı. Evet.
Çok konuşulacak ama yeni. Çift terapisi de öyle. Hani e, işte yardım almak isteyen e, psikoloğa gider de çift terapisi ayrı bir şey mi? İnterneti açtığın zaman o ekol, bu ekol, ay o ekol bizim ekol yanlış ekol olduğu için olmadı. <laughs> Fatma Hanım, ay bilmem ne falan. Yani biraz karışık gibi. Ruh sağlığı alanına ne zaman, ne şekilde girdi bu çift terapisi meselesi?
Eee, çift terapisi, eee, bin dokuz yüz yetmişlerden sonra daha çok, eee, ağırlık kazandı.
Epey de bir geçmiş varmış yani, benim sandığım gibi değil.
Tabii, tabii, çok geçmişi var.
Evet.
Hani geçmiş yaşantıda, eee, bireyin iç yaşantısına odaklanılıyordu, eee, psikoterapide ama, eee, zaman içerisinde insan sosyal bir canlı, insanı tek başına ele almanın yeterli olmadığını, eee, bu sosyal, eee, çevreyle ilişkisinde, iletişiminde, eee, sorunlarının devam ettiği ya da sorunların dış dünya ile etkileşiminden kaynaklandığı görüldükçe tabii ki aile ve çift terapileri önem kazanmaya başladı.
Evet. Aile ve çift terapileri.
Evet.
Biz çift terapisini aile terapisini mi anlayalım?
Peki,
Ha?
Hayır, eee, çift terapisi, eee, evlilik terapisi olarak da anılmakla birlikte çift terapisini sadece evli çiftlere uygulamıyoruz.
Evet.
Çeşitli düzeyde birliktelik yaşayan, nişanlı, evlenmeyi düşünen ya da uzun süreli bir, eee, beraberlik yaşayan kişilerde de çift terapisini uyguluyoruz. Eee, çiftin arasındaki ilişkide ve etkileşimde sorunlar olduğunda çift terapisinden faydalanıyoruz.
Ay, e, ilişki lafı ettiniz de sor, ben de var bir sorum.
ben de şeye soracaktım. Ee, yani e, bu çift terapisine e, kurum, yani e, birlikteliğe ait sorunlar mı
Hı.
Birlikteliğe ait sorunlar.
aktarılıyor, yoksa hani başka bir sorunu var kişinin, e, onun çözümünü çift terapisinde mi arıyoruz? Ne, kimler böyle çift olarak başvuruyorlar?
Şöyle, eee, tabii ki çiftin ilişkisindeki sorunları kastediyoruz çift terapisiyle. Eee, ama bireyin bazen, eee, kendi bireysel sorunu, ııı, çerçevesinde yakınları ile ilişkisinde yaşadığı
Hı.
Bir örnekler misiniz?
sorunlarda bunu daha çok aile terapisi olarak adlandırıyoruz ama çi
Anlayamadım. Evet. Yani kişinin depresyonu var konuyla ilgili.
Mesela
Veya atalım şimdi.
Tabii, depresyonu olabilir.
Kişinin alkol bağımlılığı var.
Tabii, tabii. Alkol, madde bağımlılığı olabilir, kumar bağımlılığı olabilir.
Spesifik olarak mesela. Ha. Bu ilişkisine yansıyor şeyine.
Bu ilişkisine yansıyor olabilir. Eee, burada kişinin bireysel tedavisinin yanı sıra çiftin ilişkisini de ele almak gerekir. Ama çift terapisi dediğimizde çoğunlukla bize evli ya da nişanlı ya da birliktelik yaşayan çiftler ilişkilerindeki sorunlarla, Eee, aralarındaki ilişkide yaşanan, etkileşimde yaşanan problemlerle ilgili geliyorlar.
Hmm. Size bir şey söyleyeyim mi? Siz şimdi uzman klinik psikolog diye sizi anons ettik. Öylesiniz Sayın Cigdem Demirsoy. Şimdi o kadar çok ilişki terapisti diye insanlar var ki ben onların geçmişini sorduğum zaman yok ilişki terapisti, ilişki koçu, yok ebeveyn bilmem neyi falan.
Hı hı.
Gerçi say, yani onların da belki de adlarını psikolog olanlar elbette var. Yani daha öne çıkması için ve çarpıcı diye belki bu isimle çıkıyorlar ama böyle insanlar oturuyorlar, yazıyorlar falan, hani inanıyoruz, inanmıyoruz.
Hı hı.
Ne diyorsunuz? Yani ilişki terapisi diye bir kavram da var.
Hı hı.
Şey karışıyor uzmanla hani e, güvenilirlik meselesi.
Yani kimler yapmalı?
Kim yapmalı Öztürkçe?
Eğitimini eğitimini alan ve bu konuda deneyimli olan kişiler yapmalıdır. Eee, sadece bu konuda bilgi sahibi olarak, eee, uygulanacak şeyler değil. Eee, terapi, eee, genel anlamda bir, eee, farkındalık ve değişme sürecidir. Eee, ve insanların yaşantısında davranışların nedenlerini ve, eee, ne şekilde değiştirileceğini açıklayan pek çok teori var. Eee, ve her bir teori, her bir kuram kendi yöntemini geliştirmiştir. Pek çok, ııı, terapi yaklaşımı vardır. Şu terapi, bu terapi değil, eee, önemli olan, eee, özellikle çift terapisinden bahsediyorsak çiftin sorunudur. Eee, terapistin, eee, bir uzman olarak pek çok, ııı, perspektifi bilmesi gerekir. Eee, ayağını bu kuramsal, ııı, çerçevelere dayadıktan sonra çiftin sorununa yönelmesi gerekir. Eğer, eee, çiftin problemini, eee, teoriye uydurmaya çalışırsanız, eee, yaşantılarından kopabilirsiniz.
Hmm. Bakın bu çok önemli. Çiftin problemini, o kadar çok teori var ki açın internete girin çift terapisi diye. Oo, o teori bu teori kaynıyor. Çift terapisini bir daha siz tekrarlayın lütfen.
Eee, teoriye uydurmak değil, kişilerin arasında yaşanan iletişimde ne gibi sorunlar yaşandığını, onlar arasındaki etkileşimlere, onların yaşantılarına odaklanmak gerekir.
Uydurmaya çalışırsanız. Evet.
Terapi İngilizce tedavidir.
Bendeki hissi rahatlama.
Tedavi, hayır değil, tedavidir.
Kurtulma.
Tedavi.
Terapi, terapi eşittir tedavidir.
Terapi.
Yani İngilizce karşılığı. Tedavi yapabilmek için bir ehliyete sahip olmak lazım.
Evet.
Yani e, ehliyette psikologdur, doktordur, dok, bu durumda psikiyatristtir. Şimdi e, yani bir yaşam koçu değildir. Yok işte e, ben bu konuda çok okudum, çok yani çok bilgim var diyen kişi değildir.
Çok fikrim var, çok olay gördüm değil.
Evet.
Terapi ehliyet gerektirir.
Peki.
Ehliyetin de verildiği yerler sadece bu konuda iki: psikoloji eğitimi ve psikiyatri eğitimi.
Evet. Eğitimidir diyorsunuz.
Başkasının vermesi zaten Hukuken de mantıken de yanlıştır. Bunu bir kere altını çizelim, devam edelim.
Doğru.
Devam edelim. Peki aile saadeti için terapi şart diye bir kafamıza yerleştirip gidiyoruz. Çift terapisi işte ha ama kafamızda öyle gidiyoruz.
Terapi şart değil ama sorun varsa terapi.
Sanki evliliğimi kurtaracak kişi, yani kurtarıcı, Çiğdem Hanım beni kurtarır, eşimi adam eder, yani kadın olalım erkek olalım. Bu işi çoluğum çocuğum yuvamın bozulmasına engel olur kafasıyla size gelen. Bu kafayla mı gelelim?
Hı hı.
Neyle yapalım?
Eee, eşler, eee, evet biraz da hani bizim sorunumuzu çözün, bize hakem olun, hakim olun diye geliyorlar ama, eee, terapist, eee, çift terapisinde hakem ya da hakim değildir.
Evet.
Eee, onun yeri mahkemedir.
Hmm, bu önemli. Evet.
Kimin haklı, kimin haksız olduğu değildir burada, eee, önemli olan. Eee, ve, eee, çiftin sorununu çözecek olan da aslında terapist değildir. Sadece, eee, çift terapisinde terapistin rolü <clears throat> çiftin arasındaki etkileşimde neler olduğunu, <clears throat> eee, ne gibi sıkıntılar yaşandığını, ilişkilerinin hangi noktada çıkmaza girdiğini, sorun alanlarının neler olduğunu, iletişim ve problem çözme stillerini fark etmek ve kişilere fark ettirmek ve onlara kendi sorunlarını çözecek donanımı kazandırmak, o yolu göstermektir terapistin rolü.
Hmm.
Çift kendi sorunu aslında kendi çözer. Eee, o yüzden de az önce V T R'lerde de, eee, izledim. Çok da güzel, eee, cevaplar verilmişti. Eee, çift terapisi fayda sağlar mı? Evet, eee, kişilerin değişebilme potansiyeli çerçevesinde fayda sağlar. Eğer çiftler sorunu birbirinde görüyorsa, o sorunun çözümü için sadece karşısındakinin değişmesini istiyorsa tabii ki problemlerin çözülmesi güç olacaktır. İşte terapi bu noktada kişilere bakış açısı hatalarını gösterir.
Hı hı. Burada terapi biter mi, devam eder mi bu noktada? Böyle düşünüyor, kafası burada.
Hayır, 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 bitmez tabii ki.
Terapi biter mi burada? Bitmez.
Ee, o zaman hedefimiz bu düşüncenin değişmesi olacaktır önce.
Değişmesi oluyor.
Şimdi
Terapi insan istediği sürece devam eder, bitirdiğinde de
devam eder.
Ha bir de öyle yazıyor ki sekiz on kere gidiyorsun, ortalama çözülüyor.
biter.
elli dakika konuşuyorsun, anlatıyorsun, bitiyor. Ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun, neyle ilgili bu?
Kişiyle
Ya insan bunu bilmek istiyor, maddi manevi.
Şimdi tabii ki yapılanmış terapiler var ve daha, e, uzun süreli, uzun soluklu terapiler var. Zannedildiği gibi terapi şey değildir, böyle çok ucu açık bir süreç değildir. Biraz insanların psikoterapiye, e, yardımını almadaki çekimserlikleri de budur.
Hmm.
Hani gideceğiz, e, ömür boyu gidecek miyiz? E, hayır, ömür boyu gidilmeyecektir. Başta düzenli aralıklarla daha, e, sık belki görüşmeler yapılır terapi sürecinde, çift terapilerinde özellikle. E, neden? E, çünkü sadece konuşmak, e, bir terapi odasında problemleri masaya yatırmak dışarıdaki hayatı değiştirmeyecek.
Hmm.
Eee, orada konuşulanların, tespit edilenlerin, sağlanan farkındalıkların hayata geçmesi gerekecek.
Ödev veriyor musunuz yani?
Eee, tabii bu süreçte bazı ödevler de verilir.
Egzersiz.
Her iki kişiyle birlikte misiniz e, konuşmalarınızda?
Bazı çiftin çift terapisi çiftin birlikte, eee, katıldığı, eee, görüşmelerle yürütülür ama, eee, çifti tanıma ve bilgi toplama sürecinde, eee, her iki kişiyle, eee, ayrı ayrı da görüşmeler yapılır. Eee, bir çift bize ilişkimizde sorun var, biz sorunlarımızı çözmek, ilişkimizi düzeltmek, eee, istiyoruz diye geldiğinde onları etraflıca, eee, dinleriz.
Evet.
Öncelikle onları birlikte iken dinleriz.
Şimdi ama telefonda bir kişi var. Batman'dan sizi arıyorlar.
Evet.
Buyurun efendim. Ee, geldiniz, iyi günler.
Alo, iyi
Dinliyoruz efendim.
Hoş bulduk.
Batman'dan arıyorsunuz bizi. Buyurun.
Ya ben size e, sorum olacak da <laughs> çok heyecanlıyım.
Buyurun Çiğdem Hocam sizi dinliyor. Cigdem Demirsoy uzman klinik psikologumuz.
Evet Çiğdem Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ee, ya benim ve eşim arasında psikolojik sorunlarımız var. Ve konuşamıyoruz. Bir buçuk, iki buçuk yıldır evliyiz ve bir tane kızımız var. Ee, aramızda çok sorun var.
Allah bağışlasın.
Anlaşamıyoruz. Yani tanımadan evlendik aslında. Ve psikiyatriye gitmek istiyoruz. Ya ben istiyorum daha doğrusu. Eşim izin vermiyor. Beni gönderdi.
İzin vermiyor.
Biz beraber. Evet, izin vermiyor.
Ne diyor eşiniz?
Bana diyor ki sen deli misin ya psiko- psikiyatriye gideceksin.
Bir bahsettiniz mi böyle aile terapisi diye bir şey duydum. Psikologlar ilgileniyor.
Evet, ben dedim işte çift, çift terapisi diye bir şey var. İşte hani evliliğimiz daha mutlu olabilir, daha da ileriye gidebiliriz. Hani sürekli işte boşanalım, boşanalım. Ee, evliliğimiz bitecek yani, bite, bitmek üzere.
Evet. Peki siz
Siz
Evet.
sorun efendim. Siz böyle düşünenlere ne diyeceksiniz?
işte ne bilinçli bir kadın.
Bravo.
Bravo size.
Evet.
Evliliğini e, kurtarmak.
Heh.
Yani sorunu çözelim diyor. Kurtarmak değil. Belki de başka bir çözüm.
Evet, ben kurtarmak istiyorum yani.
Ne kurtarmak istiyorsunuz?
Ben sorunumu çözeyim.
Evet. Ne dersiniz efendim?
Çözülmeyecek sorun da yoktur aslında. Eee, tartışmalarınızın yoğunlaştığı belli konular var mı?
Evet. Evet, belli konular var. Sürekli şey, eşimin gözü dışarıda. Hani
Ne dedin?
Gözü dışarıdaymış.
ben sürekli onu çekmek istiyorum ama bir türlü kendini motive edemiyor. Ne yapıyor ben anlamıyorum. Ben hiç ona güven, güvenemiyorum. Her zaman güvenini suistimal ediyor. Her zaman bir şey çıkartıyor, bir şey buluyor. Hani sürekli yakalıyorum. Hani bıraksın diyorum, bırakması için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama olmuyor. Ben ve ben de psikolojim bozuldu. Ben iki buçuk yıldır evliyim.
Şimdi bu adam değişir mi? Bak şimdi ben bunu düşünerek gelirim. Bu adamı değiştirin derim.
Hı hı.
Siz saatlerce sanki hani Batman'daki bu iki buçuk yaşındaki izleyicimizle konuşursunuz, dertleşirsiniz. Kendi aranızda kalmasın. Şu adamı değiştirmek mümkün mü? O cepheden bakıyorum. O yüzden ne dersin?
Tabii. Şimdi terapide, eee, hedeflenen kişilikleri değiştirmek değildir. Yani bireysel terapinin hedefi belki budur.
Hı hı.
Eee, kişilikteki problemleri, eee, değiştirmek.
Hı hı.
Eee, çift terapisinde çiftin arasındaki ilişkiyi ve etkileşimi değiştirmeyi hedefleriz.
Hı hı.
Eee, belki yaşanan sorunun nedenleri kişilik özelliklerinden kaynaklanıyor olabilir.
Hmm.
Tabii ki bunlarla da ilgili, eee, farkındalık kazanması çiftlerin o süreçte mümkün olacaktır ama o kişiliğin ilişkiye nasıl yansıdığıdır önemli olan ve o iki kişi arasındaki ilişki etkileşim. Eee, maalesef çiftler, eee, sorun sende, eee, sen git düz- düzel diyebiliyorlar ya da, eee, gerek yok, sen, eee, hasta mısın, eee, deli misin gibi yaklaşımlar oluyor. Bir kere
Hı hı.
Evet.
psikoterapiye gelmek için hasta olmak gerekmiyor.
Hmm.
Evet.
Eee, özellikle de sorunlar çok büyümeden, eee,
Evet.
Bunu hanımefendi eşine nasıl anlatsın?
psikoterapi yardımı çok daha etkilidir.
Keşke bizi izlese de doktorumuzdan duysa, işitse psikologumuzdan.
Bu çok önemli. Terapi teklifinin ne zaman yapıldığı çok önemli. Bize sık sorulan sorulardandır bunlar.
Ne zaman yapılmalı? Ne zaman hocam?
Ya ben e, beş altı aydır yapıyorum. Sürekli yapıyorum. İşte
Evet.
Ama ne zaman yapmanız
anlaşamıyorum.
Zemin, zemin çok önemli.
gerektiğini.
Sorunun yaşandığı bir anda değil, gerilimin arttığı, çatışmanın yaşandığı bir anda değil,
Ha.
Evet.
nispeten daha iyi ilişki içinde olunduğu bir anda, olumluluğu da vurgulayarak, eee, o olumlu havayı daha arttırmak için, eee, geriye kalan sorunların da çözümü için, eee, yardım arayışında olmak. Çünkü sıkıntı yaşandığı anda eğer çiftler arasında gerilim varsa, eee, iletişim kavgaya dönmeye yüz tutmuştur ve sen ben tarzı bir ilişki vardır.
Hmm.
Haklı haksız. Biri suçlu.
Sen bir git tedavi ol gel o zaman havası.
Evet. O zaman,
Hmm.
Yani o zaman gidip tedavi olalım dediğinde bu bir reaksiyon oluşturur karşıdakinde.
eee Evet.
Yani çok doğru. İşler en iyi durumdayken bunu teklif
Evet.
Şimdi
Evet,
etmek lazım.
Sorun yaşanmadığı bir anda.
affedersiniz, sözünüzü kesiyorum.
buyur, rica ederim, biz sizi kestik.
Ee, sözünüzü kesiyorum, affedersiniz.
Buyurun. Buyurun.
Ben de zaten e, hani e, şiddetli olduğum bir anda değil, sinirli olduğum bir anda değil, normal e, sakince oturup konuştuğumuz zaman söylüyorum ki karşı reaksiyon vermesin.
Hı hı.
Ama bunu yaptığım halde yine ters tepki.
Siz çok akıllı birisiniz.
Hani deli misin?
Evet.
Psikiyatriye gidip hap mı kullanacaksın, ilaç mı kullanacaksın, depresyona mı gireceksin? Sanki sen depresyonda mısın? Gibi şeyler söylüyor yani. Ben diyorum ki hani ikimiz için çok iyi olurdu. Hani sürekli bana hakaret ediyor, bir şey yapıyor.
İnsanlar bu
Ben üniversite mezunuyum, atanamadım. Sürekli bunu dile getiriyor. İşte ben bir tane çocuğum var. İşte e, ne bileyim onun hakkında sorunlar oluyor. Ailesi hakkında sorun. Sürekli bana çatıyor, bana çatıyor, bana çatıyor. Tabii birike, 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 birike e, patlıyor yani.
zaten baştan anladım. Kısa sürede evlendik dediniz değil mi? Onlar var, birbirinizi tanımadan evlendiniz. Şöyle bir şey oluyor.
Evet.
Terapiye gidelim derken ya da işte konuşulurken bu konu biraz böyle eskiye bağlanıp kalıyorsunuz. Terapiye gitmemenin şeyi bu.
Evet.
Yani eski, hep eski laflara takılıp kalıyorsun. Eskiden sen şu saatte git, gelmemiştin, evet gelmiş. Zaten çocuklarla ilgilenmiyorsun. Zaten şöyleydi böyleydi. Hep eski konuşuyoruz. Yeni bir şey konuşmuyoruz önümüzde.
Eee, sorunlar çözümsüz kaldıkça, eee, olumsuz duygular, eee, birikir. Olumsuz bir banka hesabı oluşuyor çiftin ilişkisinde duygulara dair. Eee, eğer çatışmalar, çatışma her ilişkide yaşanır. Çatışmasız ilişki olmaz.
Peki.
İnsanın olduğu yerde çatışma olacaktır.
Evet.
Önemli olan bu çatışmalar ne şekilde ele alınıyor?
Eee, iletişim kurulabiliyor mu? Problem çözücü, uzlaşmacı bir diyalog var mı?
Hanımefendi bu gayret içinde. Karşı taraf böyle. Ne olsun lütfen ona bir şey söyleyelim. Önemli bir şey.
Şimdi böyle bir durumda ideali çiftlerin sorununu çözmek için birlikte gelmeleridir. Eee, ama bazen taraflardan biri buna yanaşmıyor hiçbir şekilde. Bu ilişkide, eee, geldiği noktadan dolayı ya da kişilik özelliğinden dolayı olabilir. Bazı kişilikler, eee, empatiye kapalıdır, kendinde kusur görmez, değişme esnekliği kişiliğinde barındırmaz ve böyle bir yardımı almayı kesinlikle reddedebiliyor. Öyle bir durumda, eee, çiftlerden birinin de, yani ideal olan birlikte gelmelidir, gelmeleridir ama bazen, eee, çiftin, eee, daha çok, ııı, değişmeye açık olan, değişmeyi isteyen, eee, eşle de görüşmeler başlayıp, eee, o bireysel görüşmelerle evlilik sorunlarını, ııı, ele alıp, ııı, neler yapılabileceği, eee, ni görebiliyoruz ve, eee, kişinin kendinde ilişki kuruş tarzında yaptığı değişimlerle ilişkide değişme başlayınca karşı taraf da, eee, güven duyup gelebiliyor.
Ne görüşseniz de olabilir. Hı hı.
Sonradan sürece dâhil olabiliyor.
Hı, peki. O zaman hanımefendi hatta mısınız? Tek başınıza da e, böyle bir yardım almaya başlayabilirsiniz diye bir şey aldım ben. Mesaj aldım. Hatta değil ama bunu eminim duyuyordur.
Evet, tabii.
Bu zaten bizi araması bunu gösteriyor. Tek başınıza da gidebilirsiniz önce. Çift terapisinin bir ayağı.
Çünkü iletişimsiz sorunlu bir ilişki giderek, eee, kaygı, depresyon gibi sıkıntılara yol açar. Eee, iletişimsiz bir ilişkinin içerisinde, eee, çünkü insan var olduğunu hissedemez. O kabulü hissedemedikçe, biriken sorunların sıkıntısı eklendikçe benlik saygısının azalması, depresyon sıklıkla görülen problemler.
Batman'da e, üniversite mezunu, e, görücü usulü evlenmiş, iki buçuk senelik evli, iki yaşında çocuğu olan bir hanımefendinin yardım çığlığı bu.
Evet.
Batman'da aile terapisi üzerine çalışan bir uzman, e, bir klinik psikoloğa gidecek değil mi?
Evet, evet.
Tek başına da olsa gidecek.
İnşallah bulacak tabii.
İnşallah. Bu, onu söylemek istemedim çünkü şöyle bizim devletimizin, o aklımdan geçmeli değil, geçti ama dedim ki bu geçmişte kalmıştır herhalde. Çünkü devletimiz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Şahin'in çok üzerinde özellikle durduğu, Başbakanımızın eşlerinin durduğu bir konu bu yani.
Evet. Tabii, tabii. Şimdi, eee
Artık Batman'da var mı sorusunu ben sorarsam cahil bir soru sormuşum gibi gelir diye düşündüm.
Anladım. Araştırırlarsa üniversite hastanelerinde, devlet hastanelerinde bulacaklardır. Çünkü şimdi, eee, bu konu, ııı, ağırlık kazanıyor. Sorun olmadan, yani koruyucu sağlık hizmetlerine artık ağırlık verilmeye başlandı. Aile danışmanlığı sertifikası eğitimleri veriyoruz.
Tabii.
Yani bir psikoterapi olmasa bile bir danışmanlık hizmeti, eee, alabilecek kişiler, daha periferide bu tür hizmetler yayılıyor artık giderek.
Tabii. Hı hı.
Araştırırlarsa bulacaklardır.
Bulacaklardır. Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi e, En çok sorunlar nerede? Mesela problemi baştan görebiliyor musunuz? Bazen öyle şeyler oluyor ki altında atıyorum bir cinsel problem yatıyor.
Hı hı.
O problemi, o resmi e, görmek lazım.
Tabii.
Mesela atıyorum cinsel problemlerle de ilgilenebiliyor musunuz? Yani alan bu kadar geniş mi çift terapisinde?
Tabii, tabii. Tabii geniş, geniş. Yani çift terapisinde çiftler pek çok alanda sorun yaşayabilir. Ortak karar alma güçlükleri olabilir, güven problemleri olabilir. Az önceki izleyicimizin dile getirdiği gibi. Eee, ekonomik konularla ilgili olabilir. İlişkinin dışa karşı sınırları, üçüncü kişilerle, aile, akraba, arkadaşlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Sıklıkla cinsel problemler eşlik ediyor. Cinsel problemler çift terapisi gerektirir. Eee, cinsel terapi uygulanır ama, eee, çiftin arasında iletişim olmadan, eee, cinsel sorun çözülemez.
Önce onu hallet. Evet, evet.
Eee, o yüzden de çift terapileri, eee, gerekli, eee, ile cinsel sorunları ele alırken.
Hı hı.
Eee, önemli olan, eee, çiftin, eee, sorununun ne olduğunun ayrıntılı bir değerlendirmesi.
Peki çok önemli bir konu olduğu için, hep gündemde olduğu için soruyorum. Eşe şiddet konusu da çift terapisiyle giderilebilecek bir problem mi?
Hı hı. Tabii, tabii, tabii. Aile içi şiddet. Aile içi şiddet olduğu zaman şiddet uygulayan bireyin kişilik özellikleri, eee, ne tarz bir psikopatoloji, eee, taşıdığı önemli. Bunun değerlendirilmesi gerekiyor. Eee, bazen ekonomik sorunlar, eee
Şimdi zaten sözünüzü kestim. Ee, öyle değil mi? Zaten politikamızda bu yok mu?
Evet.
Eşine şiddet uygulayan koca psikolog şeyinde tedavisi alıyor, almakta.
Tedavi alması gerekir çoğunlukla, çoğunlukla, çoğunlukla tabii, tabii.
Öyle değil mi efendim?
Kendisi de aslında başka bir şekilde başka sorunların mağduru olabiliyor şiddet uygulayan kişi. Eğitim eksikliği olabilir, ekonomik problemleri olabilir, eee,
Hmm.
Karşıdaki kişinin bile kişilik, e, problemleri, e, olabilir.
çoğunlukla depresyon gibi.
Yani, e, bir,
Şiddetin mağduru olan tarafın da kişilik özellikleri önemlidir tabii ki.
ben bir tane çok iyi bir, e, yani biliyorum bu hikayeyi, atmıyorum. Mesela biraz mazoşist bir, e, kadın, yani acı çekmekten, e, hoşlanan bir kadın, kocasını sürekli bir şekilde, e, e, yani tahrik edip, e, bir dayak yeme şeyine geldiğini biliyorum. Yani sonunda bulundu. Çok uzun süre, e, uğraşıldıktan sonra. Yani bu iş aslında kolay bir iş değil. Hani şiddet uygulayan adam ya da şiddet mağduru kadın, e, ya da tam tersi böyle kolay çözülecek bir şey değil.
Tabii, tabii. Yani hemen etiketleyip, eee, onu bir dayakçı koca olarak etiketlememek, onun ardındaki o da o da başka bir şeyin mağduru olabilir.
O da bir şiddetin mağduru olabilir. O da kişiliği. Hı.
Bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Eee, özellikle eğer, eee, çift arasında yaşanan çatışmalar, eee, kavga ve fiziksel şiddet boyutundaysa, eee, şiddet uygulayan taraf gelmekten kaçınabiliyor.
Evet.
Suçlanacak, yargılanacak e, diye endişeyle terapi e, sürecine gelmekten kaçınılıyor.
Evet.
Halbuki burada yargılamak değil, sorunun nedenlerini tespit etmek ve çözümü için gerekliyse tedavi uygulanması. Çok haklısınız. Bazı çiftler, e, e, bazı evlilikler vardır, ilişki kopuktur, cansızdır, iletişimsizdir. Kavga da aslında bir ilişki biçimidir.
Hı hı.
Bazen o iletişimsizliktense kavga tercih edilebilir oluyor, bir ilişki oluyor ama bu sağlıksız bir ilişki.
Enteresan bir şey. İletişimsizliktense kavga tercih edilebiliyor diyorsunuz.
Bilinç dışı bir düzeyde, bilinçli değil ama bilinçsiz bir düzeyde o bir ilişki hiç değilse, iletişimsizliktense işte orada nasıl iletişim kurulacağının öğretilmesi gerekiyor.
Bir canlılık yoktu, bilinçsiz olarak böyle. Evet. Çok yazık olur.
Çünkü gelecek nesilleri yetiştiriyor e, o çift.
Öyle, evet. Olduklarını düşüneceksiniz.
Yani yirmi üç Nisan'da bunun önemli altını çizmeliyiz. Ailenin e, temeli, mimarı evlilik ilişkisi, çiftin ilişkisi.
Evet. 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 İşte onun için biz e, Medyada Sağlık programında bunu önemsedik efendim. Bütün evlilikler ortak yaşama canlılık katmayı, biraz neşe ve huzur katmayı, bu şekilde çocuk yetiştirmeyi öngörsün diye sizlere hizmet veriyorlar efendim. Peki devam edeceğiz.